Merhaba kuzenler, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün misafirlerimi çağırdım. Balkonda şöyle bir güzel çay içeceğiz. Geliyorlar bak.
Ali,
Bak biri geliyor.
Ali Deniz.
Tıt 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 tıt. Oklasam mı acaba şuradan? Oo, Ali Denizciğim geldi.
Merhaba komşu.
Hoş geldin, hoş geldin. Hop, dayıcığım da geldi.
Hoş bulduk komşu. Çaya çağırdın bizi.
Merhabalar, merhabalar.
Abi size çok güzel bir çay demledim. Buyurun. Bir tane sana.
Çay. Tamam.
Aha da bir tane de sana.
Oo, demledin mi, salladın mı?
Oo.
Abi demleme, demleme. Hop.
Lan, lan,
Vallahi çok yakışıklı oldunuz.
İçim bulanıyor.
<laughs>
lan.
Ha, hop.
Ne oluyor lan?
Biz nereye gittik?
Saruman.
Abi.
Saruman, senin çayın içilmeyeceği belliydi.
Vallahi dayıcım çok yakışıklı görünüyorsun.
Aynen. Bayağı yakışıklı oldum ya.
Şişe olarak görünüyordun abi demin.
<laughs> Hadi gelin bakalım.
Abi ne yapıyoruz?
Gel bakalım Ali Deniz.
Çalışacağız bol bol değil mi?
Abi çalışacağız. Bugün gel senden biraz fikir de alacağız.
Ali Deniz.
Biliyorsun biz buraya bir yemek odası yaptık. Gel.
Ben görünmez olunca çok yakışıklı oluyorum.
Aynen. Aynen.
Vay. Abi bu oda gayet şekil.
Abi bu oda şekil. Lakin biraz daha süslenmesi lazım.
Hı hı.
Diğer bölümde biz sadece inşasını yaptık. Dayım biraz arada süsledi.
Aynen.
Aynen gayet güzel. Tablo mablo şekli de yapmışsınız abi.
Aynen. Aynen. Şimdi.
Şu gayet tatlı duruyor.
Vallahi buradaki e, dayıcığımın yeğeni kendisi.
Evet abi. Bir oturalım öyle konuşalım bence.
Hadi gel bakalım. Bir oturalım.
Aynen ya. Hiç yaptık hiç oturmadık.
Yalnız Ali abi iki tane görünmez adamla oturmak nasıl oluyor?
<laughs> Abi çok.
Nazgulları çağırmış gibi.
Vallahi çok tatlı görünüyorsunuz gençler. Yüzüğü taksam acaba görebilir miyim sizi?
Oo.
Tıt tıt tıt. Bak bak.
Dayı ne yapıyor?
Hareketlere bak. Hareketlere bak.
<laughs>
Şimdi gençler ne yapalım? Burayı biraz süsleyelim.
Dur aç karnı çalışmasın adam. Bir tane balık verelim.
Al patates verelim, patates.
Patates, balık hepsinden verin abi. Tamam eyvallah. Abi şimdi burayı süsleyebiliriz.
Aynen. Şimdi arkadaşlar yorumlarda belirtmişler abi. Masayı demişler kırmızı halıyla kaplayın. Ne dersiniz?
Masayı mı zemini mi?
Hmm.
Abi zemin de olabilir, masa da olabilir. İstiyorsan masayın şu taraflarını kırmızıyla kaplayalım. Farklı farklı yünlerimiz var.
Ee, yalnız şu camlar yarım kaldı.
Hmm.
Ben onları tamamlayayım.
Abi tamam, sen camları tamamla.
Tamam. Gel abi biz de halı yapalım.
Ali Deniz gel biz de kaplayalım aynen. Abi ne renk yapalım?
Aynen.
Adam uçtu gitti be.
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Abi her rengimiz var.
Nerede? Abi bir yer buldum burası aynen.
Abi yün odasında.
Abi kırmızı güzel bak kırmızı. Ya da oranın yolunu kırmızı bir halıyla oraya giden bir yol mu yapsak abi?
Tamam. Koridoru mu? Bak koridoru da yapabiliriz ha. Koridor da güzel olabilir.
<laughs> Dayı bir gelişe bak. Abi ben bir keşif yapacağım bir saniye.
Dayının gelişi bak. E, bak bakalım. Ben o zaman bir kırmızı halıları hazırlayayım.
Allah.
Vay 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 vay.
Tamam. Tam bak bu aradan ee, tam şuradan itibaren tam buranın girişinden itibaren e, oturma odasına yani salona doğru giden Kırmızı halı.
Heh. Lan. Heh.
Sonra içeriği de tasarlayabiliriz.
Tamamdır.
Hop.
Abi yünümüz var. Sıkıntı yok.
Nerede abi?
Abi burada halıları yaptım ben.
Hah tamam.
Kırmızıdan. Heh.
Kırmızı mı? Tamam. Abi sen bana onları ver istiyorsan.
Kırmızı. Hop.
Benim bir fikrim var. Bir de glowstone mu koysak altına böyle karanlık durma.
Olabilir abi.
Ben ben camların altına koyuyorum.
Glowstone da vereyim.
Hani o yeterli olur mu?
Aynen cam.
Abi odanın içini mi, zemini mi kırmızı kaplayacaksın peki Ali Deniz?
Yok, odaya giden yolu abi.
Tamam. Ben de zemine bir renk bulayım o zaman.
Tamam. Oo, purple purple.
Ee, Eflatun cam göbeği nasıl olur? Şu renk bak.
Maviden biraz şey.
Yok şu aynen.
Aynen.
Güzel olur mu cam göbeği turkuaz?
Aynen abi. Ben buna bir kere videoda cam böceği demişim.
<laughs> Cam böceği.
Bayağı güldü arkadaşlar.
Cam böceği.
Cam böceği.
<laughs> Aynen. Cam böceği nasıl bir hayvandır acaba? Öyle bir şey var mı?
Vallahi cam böceği çok güzel bir hayvandır Ali Deniz. Özellikle mangalda çok güzel olur.
Aynen.
İğrençsin abi.
Niye lan?
bir, iki, üç, dört konuşmuyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Vay arkadaş, adam resmen yeni yeni yemeklere kapalı adam ya.
Ben çalışıyorum ya. <laughs> Yeni yemekler.
Aynen.
Eski yemekçiyim abi ben.
Adam kuru fasulye pilav.
Aynen. Ben Anadolu çocuğuyum abi.
Ya bırak.
Vay.
Tenimiz toprak kokar diyordu ya.
Ba baraya.
<laughs> Bizlerimiz Bizanslı bir.
Adam sen Anadolu çocuğusun da biz Bizans evladı mıyız arkadaşım?
Asi Yozgatlı. Ha.
Bizanslılar geliyor.
Oo güzel oluyor Ali Deniz burası.
Nasıl oluyor abi? Güzel değil mi?
Güzel oluyor aynen.
Abi şekil şukul fikirlerim var.
Abi çok şekilsin ya.
dört, bir, iki, üç, dört.
Buradan da şeyle birleştireyim abi o zaman. Turkuaz halıyla. Şöyle olsa olur mu?
Tamam abi.
Üçlü mü geliyorsun, dörtlü mü?
Abi ke-, e, genişlemesine de dörttü. Şöyle şöyle dört yani.
O zaman beşli gel abi, tam birleşsin. Mümkünse.
Beşli mi geleyim?
Gelebilecek misin peki?
Ama şey şura ortalı olsun diye dört yap dedim ya.
Evet, tamam abi o zaman.
Glowstone var mı bizde?
Abi sonuna kadar bir gideyim ve değiştiririz olmadı. bir, iki, üç, dört.
E tamam abi gel.
Hop halı kalmayacak yalnız ha. Ha yirmi beş tane de kırmızı yün vermişsin abi.
Abi yün de verdim aynen. Gerekirse boyarız. Şeyden gelincik alırız.
iki, üç, dört. Halı var diyor yani. bir, iki, üç.
Şey yün var abi. Dışarısı koyun dolu ya. Keser geliriz.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Kız geç mi döndü bura? Dur bakayım.
Abi şu araları
üç, dört.
şöyle bir cam göbeğiyle
Aynen.
kaplıyorum.
Tamam abi. Tarık abi nasıl oluyor? Tam orayı tutmuyor ama biraz daha döndüreceğim.
Ee, bakayım tam ortadan başladın galiba.
Aynen.
Aynen.
Dur biraz döndürmem lazım. Bu arada ikimiz hala görünmeziz.
Şey yap. E, şuraya bir sıra daha gel. Şur yani ikişer ikişer git.
Tarık.
Hı hı, öyle yapacağım abi. Şimdi kırıyorum baştan.
Yalnız burayı bir Tarık'ın el atması lazım.
Tarık abi bir el at.
İşte glowstone var mı dedim az önce de onu almaya gittim.
Abi sen burayı bir birim boşluk bırakmışsın. O öbür tarafı iki birim bırakmışsın.
Biliyorum.
Ha, sistem hata verdi.
Çünkü glowstone, glowstone almaya gittim. Gitmedi.
<laughs>
Hayır hayır. Şuradaki camları soruyorum abi. Bunu bir geri mi alacağız?
Ha evet, orada bir yanlışlık var.
Bunu geri mi alacağız? O zaman ben ipeksiyle alıyorum abi bunu.
Bir saniye. Burada da iki. Aynen.
Tamam abi. Bunu ipeksiyle alıyorum.
Tıp tıp tıp. iki iki bağlanıyor. Tamam süper. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Abi.
Hadi bakalım arkadaşlar çalışıyoruz.
Vallahi gayet güzel olacak abi.
dört. Şurada dört mü? Tamam. Oha üç yapmışım burayı.
Biliyorsun bu inşaatlar bittiği zaman Ali Deniz büyük sürprizler var.
Aynen sürpriz yapacağız değil mi abi?
Oo, sürpriz.
Sürpriz yapacağız.
Aynen arkadaşlar sürpriz yapacağız. Şöyle.
Getir bakalım dayıcım glowstone'ları.
Yine bitti.
Yine mi bitti? Neredesin?
Yalnız bizde glowstone kalmamış.
Abi malzemeyi cadı farmından şey yaparız ya, olmadı.
Abi.
Bir gideriz hem şey de alır geliriz.
Aynen.
Kırmızı boya da alır geliriz.
üç, dört.
Neredesin?
Ee, peki siyah boyamız var mı?
Abi o da olması lazım. Boya sandığımıza bir bak.
Ha tamam. Aynen var.
Hoppa.
<laughs> iki, üç, dört. Halının üstünden geçtin abi.
Halının üstünden uçtum.
Halıya basma lan vardı bir yerde.
Halıya basma lan.
Vay be reis. iki, üç, dört. Ya ben niye üç yapıyorum bunları?
iki, üç, dört.
Abi etrafında açık gri mi yapsam?
Dayı.
Bak dayım. Bak.
<laughs> Beni taklit ediyor.
<laughs>
<laughs> Ha, hemen anlıyor ha. <laughs>
Ha, böyle daha iyi olmuş.
Şöyle bir...
Dayı usta gibi gezme ortalıkta. <laughs>
Hayda, ben ne almaya gidiyorum?
Ne almaya gidiyorsun abi?
Nasıl? Ne almaya gidiyorum? Ne alarak dönüyorum ya?
Ne almaya gittin canımcığım?
Şuraya şöyle.
Ee, cam almaya gittim.
Hı.
Siyah boya aldım döndüm. Nasıl?
Bravo. Camlar burada abi. Ee, glass pane'ler var burada üstte.
Hayda. Üstten alacağım.
Al abi şunu da atayım sana.
At hadi. Ne o?
Cam.
Oo.
Sana hazır cam yapılmış.
Abi halı böyle nasıl baksanız abi.
Baktım.
Halıya basma.
Böyle değiştirdim biraz da, böyle tam şey yapmadım.
Aynen.
Ölçülü yapmadım yani.
Böyle daha güzel olmuş.
Güzel abi.
Doğaçlama çalıştım.
Doğaçlama.
İyi değil mi? Şuradaki mesela şuradaki odaya giden bir halı da yapabiliriz. Ayrıyetten. Yalnız tam yetti. üç tane halı arttı sadece elimde. Şurada tam şöyle olsun. Süper. Buradan da girince cam böceği.
Abi ipeksi vardı.
Ne de var?
Ha var mı? Tamam. Şurayı kapatıyoruz mu?
Aynen.
Cam böceği renginden.
Abi.
Ali Deniz. Ne dersin şu dışları da e, şu renkle kaplayalım mı?
Efendim abi. Dış.
Ya bir dışını ya bir içini. Sence içini mi dışını mı?
Cam, cam üstlerini mi abi?
Yok, cam üstleri açık kalsın abi. Camlar açık kalsın bence.
Camın bir dışı şöyle yani.
Heh. Burayı mı yoksa burayı mı?
Bir de içeriye koyalım abi. Ha buraya konulmuyor bak şeyler yüzünden.
Ha, o zaman burası beyaz kalsın abi.
Ah, aynen. Tam bir kenara hadi abi.
O zaman sen bir kenarına dön.
Şöyle bir döneyim. En dışlarını bir yapmayayım da.
Aynen.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Dayıcum. Dur la.
Nasıl?
Burası yanlış.
Nasıl? Nereye yanlış abi?
Dur. Şurayı çok şeyden gittik.
Yok abi etrafından geçsin diye yaptım.
Tam bunu dışa devam edeceksin abi. Bu içinde dönüyor.
Ha, siyan boya yapmamışız buraya.
Tamam. Aynen.
Ya.
Ya.
I'm so sorry.
Ya.
Ya. Ya.
Şöyle şöyle tamam. Yalnız burada glowstone yok. Dayı biraz hızlı.
Dayı.
Beraber yemek odası yapalım mı?
Beraber Minecraft.
Abi ben de kazayım ne, nereye doğru kazıyorsak.
Şöyle çapraz işte.
Aynen oradan çapraz gidecek.
Dayı bir dur sen bir.
Dayı sen bir dur.
Nereye kaz?
Bir dur Allah aşkına bir dur.
Nereye kazıyorsun? Dur dayı.
Tam bir
Dayı bir dur dur.
Dur oradan bak bende ipeksi var. Aa, ipeksiyle bu niye alınmıyor?
tam ya ya.
Dit dit dit.
Hiç dayı sözü dinlemiyorsun.
Hiç.
<laughs> Aa, görünmezliğimiz gitmiş Tarık abi.
Ya.
Demek videoya başladı sekiz dakikadan çok olmuş. Onu anladık.
Yani o onuncu dakikada görünmezlikler offside.
<laughs>
Glowstone bitti tekrar.
Abi sen bir o zaman uç git istiyorsan veya ben gideyim.
Ben gidip geliyorum.
Tamam.
Ben gidip geleyim hemen dur.
Sen bir git dayı.
Nasıl Ali Deniz böyle?
Abi gayet güzel. Hadi devam edelim.
Şu beyaz yerleri de topla şey yapalım mı? Boyu
Şu kapının girişini de bir düzeltelim.
Nereye abi? Beyaz yerler derken.
Şu giriş.
Şu araları mı? Ha, orayı da farklı bir renk mi yapsak?
olabilir abi. Hadi o rengi de.
Şura bak abi. Şura bak. Bura niye böyle var burada?
Abi bence bu dışarıyı komple kaplayalım ya bu renkli. Şöyle griyle.
Ha şuraya bak. Abi şu, şu renkten var mı sende? Şurayı kaplamamışız.
Cam göbeği kalmadı. Birazdan şey yaparız. Seni koyunlarımızın yanına götürürüm abi.
Tamam bak şurayı kaplayamamışız.
Tamam.
Yetmemiş.
Bu dışı da kaplayalım değil mi? Şöyle. Ne dersin Deniz?
Dış. Hmm.
Yani şu beyazı komple kaplayalım mı? Veya dıştan başka bir renkle en köşelerden dönelim mi?
Hmm.
Bir de ya da, ya da şey yapalım abi, dur bir. Şöyle. Böyle nasıl oluyor? Şu ora beyaz kalsa.
Şey, o arada çok orantısız kalıyor ya.
Saçma mı olur?
Duvar burada iki, üç, iki yapıyor ya.
Değil mi? Hmm. Ya komple kaplarsa da bu sefer kar koymanın bir anlamı kalır.
Abi sıkıntı yok. O beyazlık ortada kalsın ya. Ne diyorsun Tarık?
Nasıl?
Ha?
Ha, ortada var değil mi kar? Doğru.
Nasıl abi?
Ortada kar var abi.
Kapla abi kapla. Şöyle abi şurayı da full kaplayalım diyorum.
Etrafı da gri kaplayalım diyoruz. Gri cam göbeği, ortada beyaz.
Ha, olabilir evet.
Masanın üstünde bak bir...
Tarık abi sen ne ara gittin geldin ya?
Şey mi yapsak acaba? Koyudan açığa doğru mu gitsek?
Aa evet, farklı gri tonları var abi. Ne dersin?
Şey yapsak mavinin yerine biraz daha mesela koyusu.
Ya da şey yapabiliriz abi. Tam bu orta beyaz ya. Bir tıkını gri yaparız. En dışında ee, şey yaparız. Siyah.
Abi en dışını siyah yapalım. Ortasını gri yapalım.
Aynen.
Bu zaten açık gri.
Aynen öyle.
Gel Ali Deniz.
Gel yün toplayalım abi.
Bu açık gri. En, en dışı siyah yapacağız o zaman.
Siyah. Siyah atayım size.
Tabii en dışı siyah, ortası gri.
Ali siyah var benim üzerimde, attım.
Yün mü?
Kaç tane?
Yok boya.
Ha, boya var. Tamam, yün de var abi hazır.
Ha varsa tamam.
Ali Deniz evimizin içinde uçuyor.
<laughs> Abi karar veremedik nereye gideceğiz diye.
<laughs> İşte bu sandık odası yerine sandık koridoru yaptık ya. Malzemeyi alıp gelmesi biraz sürüyor. Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Olsun abi.
Daha güzel oldu ama değil mi?
Aynen.
Bu dayının orijinal fikri biliyorsun.
Olsun olsun.
Başka hiç hiçbir kanalda yok. Dünyada tek.
Dayım reis. Dayım reisdir.
Dünyada tek.
Dünyada tek eşi benzeri yok.
Bunu yapan çocuk kör oldu.
<laughs> Ee,
Bunu yapan dayı yaşlandı.
Aynen. Siyah, siyah yünü aldın mı?
Ben bir şey almadım abi.
Abi şuradan bir de siyah yün alsan.
yalnız
Tamam, hepsini aldım.
Ali Deniz,
Tamamdır.
Efendim abi.
sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Adam heyecan veriyor orada.
Nasıl heyecan yaptırıyorum gördün değil mi? Yok çok önemli bir şey değil ya. Gel bak şurası nasıl olmuş?
Dayı nasıl çıktı buraya gördün mü?
Sen ne yaptın yeğen ya?
Adamlar.
Gel gel yine aşağı şımarma.
Şımarmayın.
Nereye?
Bıdık.
Aa ya bu bilindik zaten dayı, şimdi adam hasta etme.
Ya bunlar.
Şekil şukul işler dayıcım ama güzel. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler.
Ama yemezler.
Tamam peki.
O oralar full söküyor mu abi sen şimdi?
Abi işte burada renk tonlamasını yapalım abi. Köş.
Siyah yapıyoruz değil mi?
En dış çizgiyi siyah yap Ali Deniz sen o zaman.
En çizgi mi sadece?
Abi evet, en dış duvarlara değen noktaları siyah yap.
Şuradan baksana abi.
Aynen abi. Aynen süpersin.
Doğru doğru gidiyorum. Hadi bakalım abi. Bende siyah şeyler var, halılar. Ah, bura zaten bitiyor, tamam.
Yün attım zaten sana. Heh.
Aynen aldım, hepsini halı yaptım.
Tamamdır.
Şu taraflarda bir şöyle yapalım. Dur şuraya koysana abi. Hah. Tarık abi sen ne yapıyorsun orada?
Kapı girişini yapıyorum.
Ya hadi bırak dayı. İşten kaçıyorum demedim.
Hep, hep kaytarıyorsunuz zaten.
Şu,
Hep.
<laughs>
şurada biraz uyuyayım.
Hadi bak. Abi bak yapıyorum.
Tamam. Ben de senin geldiğinin bir içini söküp
Ne yapıyorsun abi buraya?
abi buraya da gri yapalım işte.
Tamam. Bu da açık gri zaten. Aynen.
Hı hı. Dışı açık gri kalsın.
Şöyle. Hadi bakalım. Bu bölüm böyle şekil şukul işler.
Ee, tıt tıt. Abi bakalım nasıl olacak.
Tıp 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 tıp.
Halı yetiyor güzel.
Nasıl bir bak bakalım şöyle.
Tamam abi.
Gerçi şu olmayacak. Cama değen kısımları şey mi yapalım? Açık gri mi bırakalım? Şöyle.
Hmm.
Şimdi
Aynen.
nasıl?
Ali Deniz şuradan siyah devam ettir abi dışa doğru.
Güzel abi.
Duvar kenarına. Heh.
Şöyle mi abi?
Aynen aynen.
Tam şuralarda olmasın o zaman.
Tamam. Dur o zaman. Ben de şuradan...
Dayı bak bak olayı görüyorsun değil mi dayı?
Nasıl?
Nasıl?
Vay, efsane oldu ya.
Kaç point?
Ya. Ne sandın dayı?
Çok.
Şuna da şuna da koyalım. O zaman. Buraları da gri koyduk mu?
Hop.
Çok tatlı olur. Lan ne yapıyorsunuz la oğlum? Yaramaz çocuklar. Ya bakın çocuklar. Evde hiç böyle yapmıyorlar. Ne zaman ki misafirliğe geldiler hemen şımarıyorlar.
Ne zaman videoya girdik?
Ha ne zaman <laughs> videoya girdik hemen şımarıyorlar. Hemen.
Dayı koydum koydum tamam.
Dayı küser bak.
Küser çok pis küsüyor. Hemen küsüyor.
Hemen küser abi hemen. Abi şuraları da gri mi yapacağız? Orası nasıl geliyor ya karşısı? Şimdi bir, iki.
Abi şimdi siyah yaptım.
Heh.
Tam yalnız şura beyaz olsa bak tam şura.
Şöyle. Oraya da beyaz yün mü koyalım?
Şöyle dursa ya da. Yok ya da. Dur, kapatalım.
Yok. Ha, bu kenar çizgilerini yapayım dedim ya.
Siyah blue.
Sadece. Şimdi orası iki.
Hı hı.
Burası da mı iki? Aynen.
<clears throat> Aynen abi.
Şöyle bir, iki, bir mi?
Ben de diyorum ki şu merdivenleri sökelim olmazsa.
Hangi merdivenleri?
Merdü.
Yukarı merdiven çıkıyor.
Onları sökeceğiz zaten ya. Aynen onları sökeceğiz zaten.
Bir de tavana el atsaydık iyiydi aslında ya.
Ee, bu taraf, bu tarafı yapalım. Şimdi iki, iki,
Dayı.
Vay.
bir, bir.
<laughs> Aa çatıda da yer var burada. Güzel.
Aynen. Abi burası da iki, iki. Oğlum, oğlum, çocuğum, evladım.
<laughs>
<laughs>
Ya biz dayımla oynuyoruz ya. Ne var ki?
Bak. Gelirim, kitaptan okur okur giderim. Maaşımı da alırım. Ama ben bir şeyler öğrenin istiyorum.
Vay.
Tamam. Hop.
Şurası olmamış.
Hop olmadı.
Tamam. Aman.
Niye söylemiyorsun Ali Deniz?
Bura abi bura siyah yetmemiş.
Abi ondan birazdan bıçıp geleceğiz. Şimdi şurayı da hop.
Neresi Tarık abi? Ha orayı mı? Oo gayet güzel oldu giriş.
Abi nasıl oldu? Ben hemen şu şeyden bıçıp geleyim biraz. Koyundan. Cam göbeğe.
Ben de o zaman oturuyorum burada.
Abi sen de bir uyusana bir Ali Deniz. Uyuma görevini sana vereyim. Olur mu?
Nasıl? Bir dakika.
Vay bu bu görev bu görev herkese vermez.
Bu tarihi bir an.
Aynen. Bak ok yiyorum zaten. Eyvah eyvah.
Abi kaç?
Hoppa indirdim abi.
Vay adamsın.
Oy çok acıktım.
Seni şey olarak ilan ediyorum. Uyuma konusunda. Veliahtım olarak ilan ediyorum.
Vay. Eyvallah.
Şimdi şunlardan hangisi cam göbeği? Oo, koyun sürüsüne bak. Ali Deniz, güne ihtiyacın olduğu zaman muhakkak bizim base'e bir uğra. Gel buraya istiyorsan bir gör.
Tamam abi. Tamam. Şöyle bir yukarıdan bakınca bak renkleri değişiyor biliyor musun?
Burada şş.
Yukarı.
Abi şunlar cam göbeği.
Koyulaşıyorlar, açıklaşıyorlar falan. Şekil şukul işler.
Hep şekil şükül işler zaten. Bu cam göbeği mi? Açık maviyle karışıyorlar.
Cam göbeği aynen abi.
Aynen.
Cam mı göbeği?
Ca- cam mı göbeği?
Göbek mi cam?
Kaç? Ne? Yok bu açık maviymiş. Bu koyunlar eskiden ayrı ayrıydı. Bunların hep şey yaptım abi. Birleştirdim. Adam resmen ok atıyor oradan ya.
<laughs> Dayımı belki isabet eder de yapıyor.
Oğlum sen dayını niye öldürmeye çalışıyorsun?
Ee, zamanında
Dayım, dayım, dayım diyor ama bir yandan da
<laughs>
Bir yandan da öldürmeye çalışmalar.
bir yandan da öldürmeye çalışıyor.
Dayı bak bak bak. Dayı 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 çatıdayım gördün mü?
Oo, giriş fena olmamış. Ateş ediyor.
Süper oldu abi. Aynen bir tane ok attıydım o odur abi dur.
Odur.
Yanıyor da. <laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun. Tarık dayı.
Hop!
Hop.
Aa, eşya çerçevesi.
Hop, burası da tamamdır abi. Nasıl oldu?
Süper, gayet harika abi.
Abi.
Şu, ben şuradan bakacağım.
Vallahi süper oldu.
Aynen. Ne diyorsunuz?
Ben buradan bakacağım.
Masanın üstünü sizce kap- kaplamalı mıyız yoksa böyle tahta mı kalsın? Bence tahta daha güzel gibi.
Bence de. Hani yerlerde tahta olsaydı belki çok göze batardı da.
Aynen.
Aynen böyle.
Yerler tahta olmadığı için gayet iyi duruyor. Ama
Aynen.
Sadece şu ortaya şöyle bir şey yapabiliriz.
masayı iki üç
Ha. Olabilir abi.
Abi bir saniye bir deneyelim mi ya? Mesela şu halıdan koymayacağız da.
Yok abi ya, yerlerde yün olunca şimdi.
yok aynen aynen.
Hmm.
Peki bunun masanın üstüne bir şeyler koyabiliriz hani belki boş durmasın.
Aynen.
Ha, pasta masta koyarsın. Şimdi olmaz.
Pasta masta çiçek miçek.
Şimdi konmaz mesela.
Tabii şimdi değil.
Şimdi
Ya da tam şuraya bak pasta koyalım abi.
Halı koyduğumuz zaman olmaz. Hani oraya bir pasta koyalım abi.
Buraya pasta koyalım.
E o zaman bu bölümümüzü yavaş yavaş sonlandıralım gençler.
pastaya gerek kalmadı.
Oo, dayı mı yiyeceğiz? Dayı şöyle yapalım bak, açılış günü şöyle yapalım.
Oo.
Etrafını bunun
Seni
Ne yapalım?
pa- kat kat pastayla kaplayalım.
keselim. <laughs>
Sen ortasına gir abi.
Çık.
Sonra çık.
E, sürprizi kaçtı. Ben buradayım.
Sen duyma Ali Deniz. Sen git.
Tamam.
Sen git.
Tamam öyle yapalım ama kimse duymasın.
Git. Git git git. Heh, orada kal. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Aynı şekilde Ali Deniz'in ve dayımızın da kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linklerini bulabilirsiniz. Arkadaşım kapanış yapıyoruz. Bir gelin bakayım buraya.
Efendim?
Bir gelin bakayım buraya. Bak terbiyesizlere. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
İşte bu oldu mu şimdi?